Ay! Ay bu kim bizi etti ya? Ne oluyor?
Anne! Anne!
Ha! Kapıyı da kapattı.
Hayır!
Beni dinleyin.
Sus be. Ne?
Beni dinliyor musunuz?
Evet.
Dinliyoruz.
Slime malzemelerini bulup slime yaparsanız odadan çıkabilirsiniz. Yoksa sizi çıkarmam.
Ha!
Slime malzemeleri bulup slime yapacakmışız.
Slime. Ay bir de el salladı gidiyor. O zaman çabuk slime
Ya.
Acele et.
malzemelerini bulup şey yapalım.
Allah!
Hep el izi yaptınız camı da. Hep el izi yaptınız camı da. Aa! Birini buldu. Ha, Hiranur da buldu.
Boraks buldum.
O zaman çabuk bitecek bu iş.
Gel bunları buraya koyalım.
Çabuk arayın.
Ama bir de slime yapması var.
Tıraş köpüğü buldum.
Buldun mu? Ha.
Aa!
Aa, biri de orada mı?
Pembe.
Her şey tamam mı?
Anne, bu kadarcık mı?
Ha, turuncu da varmış.
Hani boraks?
Burada burada.
Boraks orada.
Bitti mi acaba?
Bitti.
Kaseleri bulmamız lazım.
Aa!
Çabuk. Ka- kaseleri arayalım.
Kaseler nerede ki?
Ne için yapacağız onları?
E, değil mi? Masanın üstüne döküp yapacağız. Aa, öyle de yapabiliriz aslında.
Yani.
He.
Olmaz, masam batar. <laughs> Çabuk kase arayalım.
Ay aklıma bir yer geldi.
Nereye geldi?
Gel bak.
Gel bak bakayım. Ha, bak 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 nerelere koymuş.
Getir.
Seni.
Hadi şey yapın
Anlamıyorum kızım. Hadi başlayalım.
Ben pembe yapacağım.
çabuk, hemen başlayın. Hangi renk yapacaksın?
Pembe.
Çekin onları kendinize doğru bir şöyle bir toplayın hepsini.
Bir dakika.
Kızlar kim hangi renk yapacak?
Efendim. Evet, şaşırdık mı?
Huu!
Ben de turuncu yapacağım.
Ay, pembe de çok güzel ya. Pembe pembe gönlüm sende.
Beraber dökelim. Ya ben de öyle yapacağım. Bir dakika.
Aa, bekleyemem seni.
Hı.
Aha. Aç sen de kızım. Heh, dök.
Fosforlu renkleri çok güzel.
Ay çok tatlı ya.
Ama tıraş köpüğü sıkınca bu bozulacak.
Şuna bak. Yani işte öyle kalmıyor. Çok güzel ama renkleri var.
Değil mi?
Kesi de janjanlı. <laughs>
Benimki daha güzel.
Hiranur.
Hı.
Çok harika oldu. Tamam bitti artık, köpük sıkın.
Hadi. İlk ben.
İlk Zeynep sıkıyor. Çalkala çalkala çalkala. <laughs> Oo, ne oldu?
Ay dur.
Bitme.
Yok var içinde de.
Burada kilitli kalırız yoksa. Amma fosurdadı. Dur biraz Hiranur da döksün de ne olur ne olmaz.
Ya bitmedi ya.
Var var içinde ses geliyor.
Zeynep. Ha.
Karıştıralım.
Oo, sık iyicene bastır.
Hop.
Bütün gücünle bastır.
Çorba çorba.
Ay çok güzel akıyor ya.
Çok güzel akıyor.
Terapi gibi.
Ne? <laughs> Terapi.
<laughs>
Terapi.
Karıştırın bakalım.
Benim bence çok güzel olacak.
Biraz rengini açıyor ama neyse yapacak bir şey yok.
Olsun.
Yani bir de mavi bu.
Hey ya, bu maviymiş.
Keşke beyaz alsaymışsınız.
Yani üstünde mavi yazmıyor.
Ama mavi şeyi var.
Mavi bak.
Hmm. Neyse hadi yap bakalım.
Abi bu, bu slime'ı benim mavi olmasın şimdi.
Hiranur açık pembe olacak.
Aha, mora döndü biraz.
Vallahi rengi değişiyor.
Ee, ben pembe istiyorum.
Hiranur kenardan akıyor, ne yaptın?
Ne?
<gasps> Akıyor masanın.
Aa! Anne nasıl yapacağım?
Hiranur ne yapıyorsun evladım ya?
Ay. Çok güzel batırdınız her yeri daha. Dakika bir gol bir.
Hiranur, Hiranur'un yüzünden bana ne?
Benimki lila oldu.
Zeynep. Ne oldu, beyaza döndü.
Benimki evet ya, tabi beyaz da değil de böyle krem gibi oldu.
Yavru ağzı gibi, evet, böyle bir değişik bir renk oldu.
Benimki direkt lila oldu.
Seninki de lila oldu. <laughs> Ya neyse, janjanlı renkler soluk renklere dönüştü biraz ama.
Benimki soluk değil.
Hadi karıştırın iyicene, karıştırın. Hiranur şu elindekini bırak artık çocuğum, gelmiyor daha.
Tamam. Ya başka bir şey yok muydu mesela?
Ya anne sim.
Yani içine koymak için.
Şu...
Seni bu malzemeleri ben mi koydum, odada kilitli kaldık farkındaysan. Hah, bak sim var, sim dökün, renk katın.
Değil mi? Ya ben istemedim ki. Ver bak.
Zaten kapalı herhalde o.
Ha, bakalım.
Benim çok güzel oldu.
Hiranur
Bunları nasıl dökeceğim ben şimdi?
açacaksın, dökeceksin, çok mu zor bir şey? Renk katarsın işte, dök bakayım nasıl olacak.
Dökemiyorum.
Kız kapağını çek de aç.
Allah'ım.
Dök bakayım Zeynep.
Döküyorum.
Çok.
Uuu, renk geldi.
Değil mi?
Biraz daha dök. Tamam şimdi karıştır bakalım.
Benimki bence daha güzel.
Elime de geldi kız.
Bence de Hiranur'unki daha güzel. <laughs> Hiranur ama hiç karıştırmıyorsun ki. Aa, ya siz boraksız karıştırıyorsunuz bir saattir. Nereye daldınız böyle?
Ee, yeni mi fark ettin?
Yeni fark ettim. Ben diyorum niye olmuyor bunlar, hiç katılaşmıyor. <laughs> Renklerine dağıldık, boraksı unuttuk.
Benimki rengi niye böyle oldu ya?
Ben şimdi... Anne, şimdi dökeyim mi sence?
Bak parladı ama simden biraz.
Şimdi dökeyim mi?
Dök.
Hayır.
İyi sen bilirsin.
Böyle daha böyle daha güzel
E niye soruyorsun o zaman?
Vallahi.
duruyor.
Ben de yani yeni jeton düştü.
<laughs>
Diyorum niye koyulaşmıyor bunlar?
Dedik ya.
<laughs> Sanki ilk defa yapıyoruz.
Değil mi?
Rengine gitti aklımız. Değil mi?
Bak hop baba pro.
Bak şimdi koyulaşmaya başlıyor. Dökmezsen koyulaşacak inşallah. <laughs>
Dökmem dökmem.
Hiranur az sıktın sen herhalde. Çalkala çalkala çalkala.
Hep kek yapıyoruz.
Çalkala yavrum çalkala.
Çalkala hadi adamım. Kek yapıyoruz hadi bakalım.
Oho.
Kimin keki daha güzel olacak?
Ben
Benim.
Zeynep'in mi? Hiranur'un mu?
Kız bu elime nereden geldi?
Paraşütten belli olacak. Yani paraşütü Zeynep güzel yapabiliyor ama belki bu sefer Hiranur da yapar yani. Ha?
Ver bakayım.
Yap.
Ben ben ama bir öncekini yapamadım pek.
Hiranur yapabilir misin?
yaparım ben daha yapayım.
Hiranur kamera, ay Zeynep kamera arkası yaptı. Kamerayı açınca
Ya nazar değiyor ya.
Gidiyor.
Kamera beni şey yaptı bir an.
çok metledin kendini ondan. Fazla metlemeyeceksin.
Benimki olmaya başladı.
Uuu, koyulaşıyor Hiranur. Hadi bakayım önce Zeynep mi yapacak?
Ben.
Hiranur mu yapacak?
Ben.
Karıştır.
Karıştır.
Yani ben yapacağım tabii ki yani burada.
Karıştır. Ben.
Bilmiyorum artık, bakalım. Evet kızlar, slime'lar oldu.
İlk ben yaptım bu arada. Artı beş puan.
Hadi bakalım. Ay. Tam bakıyorduk, olmadı Hiranur. <laughs> En güzel paraşütü kim yapacak? Bence bu sefer artık Hiranur yapabilir yani. Hadi bakayım kızım.
Yaparım ama nazar değdirmezse.
Ya elinle deliyorsun da ondan olmuyor. Hiranur, açarken elinle böyle parmak uçlarına batırıyorsun. Tamam mı? Deliyor, ondan sonra patlıyor.
Duydun mu? Baba Pro sana ne dedi?
Delmeden yap. Bak parmak uçlarını çok batırma. Ha, incelttin, hep tepeyi incelttin.
Batırmıyor. Anne.
Ne? Uçlarını kalın yap.
Dur.
Bak gene Zeynep yaptı paraşütü.
Bak görüyorsun değil mi?
Huu.
Kapattım.
<laughs>
Tabii efendim.
Bak hava şey olmuyor. Bak kapattım. <laughs>
Kapattı sonuçta yani. Hiranur onunla uğraşacağına.
Ah beceriksiz.
Yapıver.
Al şunu.
Ya bırak sen slime'ım benim.
Ya.
Al hadi al.
Bu kız niye böyle?
İdare edeceksin artık yani işte. <laughs> Büyüyene kadar öyle. <laughs>
Daha büyümem daha çok var.
O büyüyünce ben de büyüyorum ama.
Evet Zeynep, o büyüyünce sen de yaşlanmış olacaksın.
Vallahi ya on iki yaşındaki bücür vellet ben yirmi yaşında olacağım.
Ben ne yapayım? <laughs> Beni hiç düşünmüyorlar.
Şıklatıyoruz anne.
Harbi.
Anne beni dinle anne.
<laughs>
Ben daha çok moruklayacağım. Aa, gözüne gitti. <laughs> O nasıl sıçradı öyle?
Var mı?
Yok yok.
Bakayım.
Neyse gözün içine gitmedi.
Ay ödüm patladı.
Anne beni dinle.
<laughs> Dinliyorum.
Çok güzel.
Hadi yap bakayım sen de.
Çok gerildim az önce kirpiklerime yapışacak sandım.
Nasıl yapacaksın? Ha, çıkardı canım, bir şey olmaz.
Ay.
<laughs>
Ama o an çok kötü.
Hiranur sen hala bir paraşüt yapmayı öğrenemedin.
Dur bak şimdi Baba Pro yine yapacak bir tane.
Aa, kapat kapat. <laughs> Gene biraz başardın. Enes hiç başaramıyor. <laughs> Hadi bakalım. Oo, aferin Zeynep'e. Hiranur.
Aa!
Oo.
Ya bu kız niye hep beni şey yapıyor ya?
Kıskanıyor seni. O yapamıyor ya o yüzden. <laughs>
Kuduruk kuduruk.
Sensin o.
Hiranur sen
Tabii efendim.
Tabii efendim.
de yapıver canım. At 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 bırak. Aa, yaptı.
Diyorlar ki şeye benzemiyor mu?
Hiranur da yaptı. Ne güzel oldu. Neye?
Ee, uzayda hani farklı şeyler
Ya.
Hiranur aferin, seni tebrik ediyorum.
oluyor ya. Gezegenler.
Gezegen yaptın.
Aferin aferin çözdünüz.
Kalp.
<laughs> Kocaman oldu. Çadır gibi oldu aynı.
Dur. Resim çabuk.
<laughs>
Ekrana bakıyordum görmedim.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Ya Hiranur bir bozmasana ya.
Bana ne?
Kıskançlığın da bu kadar canım.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Yani görüyoruz.
İç içe yaptı.
Aferin benim kızıma.
Ya bir şey diyeceğim, hadi çıkalım, sınavlarımı yaptık.
Evet Zeynep, biz burada hapistik değil mi?
Evet unuttum bak, slime'ları aldım.
Ben de unuttum. Hadi Hiranur, slime'ları alın elinize, gelin kapıyı açtıralım.
Hadi gel.
Ben gelmeyeceğim.
Kafasına atayım mı?
<laughs>
Kafasına atayım mı?
At. At bizi burada kilitlediğine pişman olsun.
Şaka. Oo.
Zeynep aç bakayım ya. Adam da gözükmüyor.
Açmış bir slime yapacağım.
<gasps> Açmış gitmiş. Huu, Hiranur kurtulduk. Slime yaptığımızı duyunca açtı gitti demek ki.
Evet. Bay bay.
Bye bye.